Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Ay iyiyim. Valla burada doğurursam kusura bakmayın.
Ay, sen de hoş geldin.
<laughs> Gerçekten.
Vallahi sadece üç gün kaldı.
Ay o kadar zor nefes alıyorum ki şu anda gerçekten.
Cumartesi. Tabii ki Allah'tan her şey. Hani ondan önce bir şey olur da e, erken doğarsa bilemiyorum ama normal doğum cumartesi. Aşkım kırmadı beni, geldi.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sen de hoş geldin Elis.
Hoş bulduk <laughs> diyordur herhalde şu anda.
Hoş, hoş geldin aşkım sen de.
Çok güzel olmuş. Ben direkt oraya odaklandım tabii şu an.
Evet. Evet, sana bir baby shower yapacağız. Pandemiden dolayı bu sene yapamadığımız baby shower'ımızı stüdyomuzda yapacağız.
Evet. Hiç önemli. Her sene doğuruyorum zaten.
Tek gelmedin ama.
<laughs> Bu sene yapmayalım, seneye yaparız.
İnşallah. <laughs> Tek gelmedin ama. Sen de rica ettin.
Vallahi tek gelmedim.
Ben de rica ettim e, abime.
Evet.
Onu birazdan alacağım. Ama sen de uzun zamandır tanıdığın bir dostun.
Evet. Benim çok sevdiğim bir arkadaşım zaten, hani beni tanıyanlar, takip edenler, onu da takip edenler biliyorlar.
Hatta kardeş diyorlar size.
Bizim artık hani evet bizi işte kardeş misiniz gerçekten falan diye soran oluyordu. İşte bazı fotoğraflarımızı koyuyorduk yan yana, işte aradaki yedi farkı bulun falan diyorduk. Ee, uzun zamandır arkadaşız zaten, uzun yıllar. Gelsin şimdi konuşalım heyecanla.
Hadi davet et onu.
Evet, şimdi Müge Boz'u alkışlarla buraya davet ediyoruz.
<laughs> O da bir taze anne.
Evet.
Hoş geldin.
Merhaba. Böyle
Nasılsın?
Hoş geldin.
yapıyoruz değil mi?
Evet artık böyle.
Selam. Eliz merhaba.
<laughs>
Ya bir kızı var.
Ne kadar değişik bir ortamdayız şu anda böyle
Bir kızı var Vina.
Evet.
Kızı kızıyla birlikte gelmiş bir de.
baby shower.
Yani bir tatlı maşallah, Allah bağışlasın. Herkesin çocuğu kendi tatlı ama böyle
Evet gerçekten hepsini
Ben ona Müge Surat
bir.
Allah bağışlasın.
diyorum biliyorsun.
Evet, aynı annesi.
Müge Surat.
Direkt Müge Surat yani, bu kadar annesine benzeyen bir çocuk. Çok güzel.
Eyvah şimdi Caner duymasın bunları. Yani bilmiyorum.
Yani Caner'cim tabii sana da biraz göz rengi falan.
Caner'le de aslında biz birbirimize benzediğimiz için aslında oradan bir şeyimiz var, şansımız var yani ikimiz de birbirimize benzediğimiz için.
Evet. Yani çocuğu mesela düşünsene, hamile olduğunu öğrenmiş Müge. Çocuğun siyah gözlü olma ihtimali yüzde sıfır falan yani.
E tabii canım. Muhteşem gözleri.
Yani ikisi de masmavi.
Sanırım galiba yüzde sıfır, evet.
Evet yani ikiniz de masmavi <laughs>
Mavi olduğumuz
Allah bağışlasın. Nasıl gidiyor annelik Müge?
olduğunuz için hani.
Valla annelik çok iyi gidiyor ya. Yani Buse gibi ben de böyle bir anneliği sevdim yani. Zaten biliyorsun Buse e, hamile kaldıktan sonra ben de böyle iyice şey yaptım yani.
Burak'ı sevmeye geldiğin günü hiç unutmuyorum.
Aynen.
Burak'ı sevmeye gelmiştim Müge. Tamam ya ben kesin anne olacağım, karar verdim ben de falan diye böyle bir şey olmuştu.
Evet evet. O zaten hep böyle şey olur ya hani arkadaşını görürsün ve hani orada gördüğün şeyler sende işte bir takım duyguları tetikler. Bence annelik süper gidiyor. Yani bir şekilde onu da hayatıma adapte ederek e, bu işi yürütmeye çalışıyorum.
Şu an bir de settesin de, bir de dizi de var, Akıncı da var.
Aynen dizi setindeyim, işte kendi YouTube kanalımda yapmış olduğum içerikler var, işte sunuculuklar var, işte böyle sizin gibi katıldığım televizyon programları falan derken aslında bayağı yoğun bir program. Ama onun içerisinde işte mesela setten çok geç bile gelmiş olsam O annelikte öyle bir enerji de geliyor bence. Yani setten çok geç bile gelmiş olsam işte hemen böyle sabah kalkıp ya bugün işte Vina'nın müzik sınıfı var, hadi hemen alayım onu oraya götüreyim falan gibi böyle o tempoda e, bir şekilde gidiyoruz yani. O sevgi devam ediyor.
Vina bugün burada.
Evet, Vina bugün burada.
Vina bugün burada belki de bak bak.
Ay.
Vina.
Vina.
Vina gerçekten
Vina. Vina gel.
Vina gel.
buradaymış bu arada.
Gel.
Gel.
Aa, yok artık.
Gel.
Minişim
Gel bir anne.
Yalnız Alişan'ı çok seviyor.
geliyor musun?
Gel.
Güle güle geliyor.
Gel.
Vina aşkım.
Gel. Gel. Gel seni alayım. Ya böyle bir tatlılık var mı?
Ay ay.
Böyle bir tatlılık var mı? Maşallah sana. Vina anne nerede anne?
Ya seni yerim. Seni.
Minişko neredeyiz?
Neredeyiz biz Vina? Şöyle bir el salla, babaya bir el salla.
Çocuk şu anda tabii böyle bir...
Baba karşıda bak, babaya bir el salla, şöyle yap.
Gel. Babaya da şok oldu.
Kaç aylık şimdi Müge?
on dört.
on dört. Şey diyorum anne baba falan yavaş yavaş başladı mı?
Yani bir yaş üç ay gibi. İşte böyle bir ufak ufak bir anne baba hepimizi böyle mutlu edecek şekilde şey yapıyor ama.
Vina teyzeciğim.
Şimdi Müge ile Müge ile Buse'nin en büyük farkını söylüyorum.
Ben tabii şu an...
Hatta bizim. Geçen hafta bize geldiler.
Ya bizim yani böyle bir şey...
Geçen hafta bize geldiler. Şimdi Vina evde dolaşıyor. Pıtır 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 pıtır.
Dolaşıyor mu? Yani bayağı Vina kaydıraktan falan kayıyor, tırmanıyor.
Tırmanıyor Survivor'da.
Gel abi.
Müge gayet ayaklarını...
Evet bir tane.
Şöyle, şöyle annesine verelim.
Gel bakayım. Hadi birazcık.
Biz şimdi Vina düştü.
Hadi birazcık merhaba de.
Ay düşecek. Ay Vina kafasını vurdu.
Merhaba de.
Şöyle yaptı. Müge hiç. Müge ol, olduğu yerden böyle.
Müge böyle düşmez ya, o alışkın evde de zaten hep komodinlerin tepesine tırmanıyor falan diyor. Biz
Rahat mı?
Öyle bir tane.
Rahat mı olmak lazım? Acaba bizim gibi rahatsız mı olmak lazım bilemedim.
verelim istersen aşkım.
Bırakayım mı seni ablaya? Bırakayım mı seni ablaya?
Evet evet hadi.
Evet.
Gel sen burada dolaş. Burada dolaş. Hadi dolaş sonra gelirsin yine.
Yani o benim hep böyle kullandığım bir şey.
Canın sıkılınca.
Hani çünkü düştüğü zaman hani kaldırmayın ki kalkmayı kendisi öğrensin gibi bir şey var ya.
Yani onu biz de yapıyoruz ama hani seninki birazcık daha... <laughs> Ama Müge normalde de Müge'yi tanıyanlar bilir yani kendi hayatında da aşırı hani böyle şeydir yani
Ya şimdi ben onun
Cool mu?
rahattır, cool'dur evet.
evhamlı değilim. Cool. Hmm.
Cool.
Şimdi Müge e, geçmişten günümüze şöyle bir V T R hazırladık sana.
Allah.
Onu bir onu bir
Allah.
Çok eğlenceli.
izleyelim. İkinizin beraber oynadığı diziler de var V T R'mizin içinde.
Aa, süper.
Bak çok merak ediyorum.
Buyurun onu izleyelim, ondan sonra buradayız. Sonra da Latif Doğan var. Halaylar çekeceğiz.
Sever.
Pardon. Bir dakika bakar mısınız?
Ben mi?
Doğum anlarından anneliğe, Bali tatilinden ralli macerasına, Müge Boz'dan çok özel görüntüler.
İyi misin bebeğim? Ha?
Ben sadece üşüyorum. Vina, baban gelince denize gideceğiz. Denize gideceğiz, yaşasın. Böyle bir şey yok.
Müge Boz, güzel oyuncu rol aldığı dizilerin ilgi odağıydı. Evlendi, bu kez video paylaşım kanalındaki görüntüleriyle adından söz ettirdi. Özellikle hamilelik ve anne olduktan sonraki çektiği videolar çok izlendi.
Bugün hayatımın en önemli çekimini yapmak için stüdyoya doğru şu an yola çıkmış bulunmaktayız. Hamilelik anlarımı ölümsüzleştirecek bir fotoğraf çekimi yapıyoruz ve bu fotoğraf çekimini biz organize ettik.
Müge Boz takipçileriyle birlikte çocuğunun cinsiyetini öğrendi. Yine annelik sevincini takipçileriyle paylaştı.
Hayatımda daha önce hiç tanımadığım değişik bir acıyla uyandım. Yani acı gibi de değildi ama sanki şöyle bir şeydi yani içimde böyle sanki bir lastik var ve o lastik böyle bir anda e, kesildi ya da koptu ve böyle piu diye bir şey oldu böyle içimde.
O anların en yakın şahidi Müge Boz'un eşi Caner Erdeniz'den başkası değildi.
Birazcık daha bekleyip emin olduktan sonra Caner'i uyandırdım.
Galiba suyum geldi dedi.
İşte Müge Boz ve eşi Caner Erdeniz'in biricik kızları Vina'nın doğum hikayesi.
Çok heyecanlıyız. Bebeğimiz geliyor sonunda. Ee, işte bir yandan ışık takıldı, buhurdanlık takıldı. Benim aromaterapi yağlarımla işte bir takım hem doğumu hızlandıran hem de e, sakinleşmemi ve işte stresten uzaklaşmamı sağlayan yağlar kullanmaya başladık derken işte bebeğin kalp ritimleri ölçülüyor. Sonrasında işte bir odada uyandım.
Derin bir nefes aldık. Herkes işte birbirine sarılmaya başladı. O, o anı unutamıyorum yani. Bayağı inanılmaz duygulandım. Gözlerim dolmuştu.
Yani çok enteresan, bebek doğum onları bile hatırlamıyor olabilirdim yani ilk başta böyle neredeyim ben ya falan gibi böyle bir salak bir hal e, içerisindeydim. Ve işte e, Caner bana Vina'yı getirdi. Onu ilk kucağıma alış anımı bile hayal meyal hatırlıyorum ki e, onunla ilk karşılaşacağımız anı çok daha başka bir şekilde düşünmüştüm.
İyi misin bebeğim? Ha?
Ben sadece üşüyorum.
İyi misin güzelim? Hadi bakalım yine.
Ay ne kadar yakışmış sana.
iki bin on dokuzda Barcelona'da evlenmişti Müge Boz ve Caner Erdeniz. Kızlarının isminin Vina olmasının da ilginç bir hikayesi var. İsmi çiftin çok sevdikleri Norveççe bir şarkıdan gelen Vina, geçtiğimiz Kasım ayında birinci yaşını doldurdu.
Vina, baban gelince denize gideceğiz. Denize gideceğiz, yaşasın. Hoppa!
Müge Boz'un video kanalında sadece doğum ve annelik süreci yok elbette. Bali'deki egzotik tatillerinden.
Burada bütün e, dünyanın su enerjisinin temizlendiği üzerine bir e, inanışı var. O yüzden de biz bu temple'a gelmeyi tercih ettik. Ne düşünüyorsun bunlar hakkında?
Çok güzel. Araştırmanın sonucu Bali turumuz devam ediyor.
Evet, şu an spiritüel Bali turuna geçtik.
Marmaris'teki co-pilot olduğu ralli görüntülerine.
Böyle bir şey yok.
Nasıl şu ana kadar?
Mükemmel.
Ve karantina günlerine kadar hayatıyla ilgili çok özel kesitleri bulmak mümkün.
Hector. Yine çok mu gürültü çıkarıyor Minnoş? Anne. Aa.
Ne oldu babacığım?
Ağlattın çocuğu, ağlattın.
Anneyi istiyorsun değil mi babacığım? Evet. Evet, anneyi.
Bugüne kadar onun üzerinde dizide rol aldı Müge Boz. Muhteşem Yüzyıl Kösem, Melekler Korusun, Leyla ile Mecnun bunlardan bazıları. Müge Boz, Alişan'ın eşi Buse Varol Tektaş'la da arka sokaklarda birlikte oynamıştı.
Ne haber Yasemin?
Yasemin! Yasemin!
Yasemin, Yasemin!
Yasemin!
Ulan bayılan bayılana
ya, siz buna söylemediniz usta.
Yasemin?
Haberi yok muydu?
Arda'ya göre o yine ucuz atlatmış sayılır da.
Bunun nesi var?
Bilmem.
Ben biliyorum. Avukat kız yüzünden değil mi? Onur'la.
Ali sulandırma hemen ya.
<laughs> Hadi hadi. Sabahtan beri bir karış surat. Hale bak ya.
Hadi.
Hadi siz geçin.
Şu görüntülerde en çok seni duygulandıran doğum anıydı değil mi?
E tabii ki.
Bir ağlamakla oldu ama bir...
Niye genel anestezi verildi?
Yani bir e, artık ilerlemiyordu doğum ve bir problem olduğunu düşündüler. Kalp atışları e, biraz yavaşladığı için.
Allah Ay.
O yüzden böyle bir anda hani e, müdahale etmek istediler. Hani Şeyi, lokal anesteziyi bile, e, lokal anestezi mi deniyor ona?
Sezaryen oldu o zaman değil mi? Evet, lokal.
Seninki genel olmadı mı?
Aynen. Onu bile,
Hayır, lokali bile şey
Şeyi, epidurali falan.
bekleyemeyeceğiz dediler yani. Epidurali falan. E, o yüzden böyle bir anda apar topar, yani biz de böyle hiçbir şey anlamadık yani. Böyle bir anda işte kolyeler çıktı falan filan, birileri geldi, bir şeyler oluyor. Zaten o panikle böyle insan hani hiçbir şeye karar veremiyor ya, yani o böyle çaresizlik anı çok şey bir şey yani böyle.
İlk, ilk kucağına aldığın anı hatırlıyor musun?
Ya hatırlıyorum ama işte hiçbir şey benim tahmin ettiğim gibi olmadı. Yani şimdi Buse <laughs> iki gün sonra, üç gün sonra doğuma gidecek yani onun yanında böyle çok da şey yapmak istemiyorum ama.
Alışık o.
Yani gerçekten e, doğum bence her kadının kendi hikayesi. Yani orada ne yaşaması gerekiyorsa ona yaşamayı, e, onu yaşamayı birazcık e, teslim olması gerekiyor ona. Çünkü ben de işte böyle kesin normal doğuracağım, işte e, direkt benim kucağıma değecek, işte tenimize değecek ya da babası alacak falan filan diye düşünürken hayat bana öyle bir şey gösterdi ki hiçbir şey göremedim yani.
Bambaşka bir şey
Ve bununla o kadar kısa bir zamanda ve öyle bir e, Sancıyla mücadele ederken bunu bir anda kabullenmek gerekiyordu. Yani ben e, genel anestezi olacağımı anladığımda Caner de girecek zannediyordum. Biz böyle kapıdan bay bay yaparken dedik ki Caner geliyor herhalde. Son anda yani o böyle film gibi gerçekten böyle kapı kapanırken dediler ki Caner giremiyor falan. Hani ben o Caner'in giremiyor muyum şeyini gördüm ve böyle kapı kapandı.
Ey.
İşte narkozu verdiler, böyle görüntüler gitmeye başladı benim kafamda ve o anda sadece şunu söyleyebildim.
Ay, zaten iki saniye sonra...
Vina, şu anda ikimiz e, baş başayız. Doktorlara güveniyoruz, güvendesin. Ben bir süre yanında olamayabilirim. Bol şans <laughs> dedim.
<laughs> Ay çok...
Ya çok fena.
Yani en son Vina'ya bunu söyledim ve sonra zaten uyandığımda hani o böyle narkozdan sonra böyle bir hayal meyal hatırlarsın ya bazı şeyleri. Hani cinsiyetini falan bile böyle hani o şeylikte öğrendim.
Ha bu arada cinsiyetini bilmiyorlardı biliyorsun Müge doğum
Narkoz hali.
Cinsiyetini
Evet. Böyle, böyle bir
anında.
bilmiyorduk, evet.
şey de vardı. Cinsiyet de bilmiyorlardı. Zaten sizin evlilik de bir anda oldu. Barcelona'da falan oldu. Bizim düğünümüze geldiğinde Müge öyle halaylar çektik, öyle oyunlar oynadık ki dedik ki Müge sen evlenirsen biz de seninle halay çekeceğiz. Ama Barcelona'da evlendi.
Ya o kadar çok halay çektik ki bizim düğüne halay çekmeye şeyimiz kalmadı.
Ama ama biz ama biz senin çok sevdiğin, evet.
Ya şaka yapıyorsunuz ya.
Çünkü düğünde ben Müge'nin ağzından Latif abi sahnedeyken hele ne olur ne olur ne olur eşyar hepsini ezbere.
Bayağı hepsini...